Günaydın Jack Jack. Hadi uyanma zamanı. Hadi pijamanı çıkaralım. Kıyafetlerini alalım. Önce bunu giydirelim. Üzerine de gömlek giydirelim. Evet, hazırsın. Şimdi ayakkabıları giydirelim. Hmm, bu sana olmuyor sanırım. Bunlar senin için artık küçük. Sanırım önce sana ayakkabı almamız lazım. <laughs> Şimdi çantamı hazırlayacağım. Yanına bezimizi alalım. Evet. Biberonu alalım. Emziğimizi alalım. Ve seni de alıp çıkalım. <laughs>
Size iyi günler hanımefendi. Kargonuzu teslim ettim. Teşekkür ederim, güle güle. Oh be, sonunda beklediğim kargo geldi. Bunlar benim sipariş ettiğim büyük çocuk ayakkabıları. Çünkü bende hep daha küçük çocuklar için ayakkabılar vardı. Onları hemen vitrinime yerleştirsem iyi olacak. Belki bir müşteri gelir ve alır. Şu spor ayakkabılarına bakın. Şöyle koyalım. Ha, bakın, pembe bantları ve pembe tabanı olan mavi spor ayakkabıları. Bunlar biraz daha mevsimlik bence. Şu ayakkabılar yağmur çizmeleri sanırım, çünkü plastik. Böyle koyalım. Oo, bir mavi spor ayakkabısı çifti daha. Bakın kenarlarında da kanatları var. Sanırım bunları giyen çocuklar uçuyor. Tabii ki de öyle bir şey yok. Şuna bakın. Pembe simli. Bunlar çizme olamaz çünkü bu e, ayakkabının materyali kumaş, bunlar büyük ihtimalle su geçirir. Sanırım bunlar daha güzel güneşli havalarda giyecek şekilde. Şu simli ayakkabıları da şöyle diğer çizmelerin yanına koyabilirim. Aha işte. Bunlar bence kesinlikle yağmur çizmeleri. Güzel sert plastikten gri ve pembe renklerinde. Çok güzel. Bunları da koyalım. Başka ne varmış? Ha, hey!
Bu ayakkabıların aynı modelinden sanki az önce koymuş gibiyim. Acaba hangisiydi? Çünkü bu ayakkabıların da kanatları var. Sanki az önce ben bir kanatlı ayakkabı çifti koydum diye hatırlıyorum. Sizi görebiliyor musunuz? Tabii ya. İşte bunlar. Bunların da kanatları vardı. Bakın sarı düz çizmeler de çıktı. Harika. O halde bu durumda kutumda başka ayakkabı kalmamış oldu. Güzel güzel.
Ay bak burada bir mağaza. Merhabalar.
Aa, merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. E, mağazam biraz küçük, şöyle yanaşabilirsiniz.
Hoş bulduk. Tabii. Ay botlar, ayakkabılar ne kadar güzel, görüyor musun?
Ufaklık için mi?
Evet.
Tabii tabii.
Jack Jack, hangi renk istersin?
Tam zamanında geldiniz. Burada bebeğinize uygun ayakkabılarım daha yeni geldi. Vitrine daha yeni koydum. Ee, buradan bakabilirsiniz.
Hmm, bir tane yağmurluk kış için, bir tane de günlük, bir de terlik alırsak süper olur.
Tabii tabii. Şöyle bir yağmur çizmem var. Sert plastik, su geçirmez. Şöyle bunları vereyim size. Aa, bir de küçük beye uygun şöyle düz sarı çizmelerim var.
Aa,
Bakın yanında da küçük bir şemsiye tutan ördek var.
ay bu çok dikkatimi çekti, çok güzele benziyor. Denesem mi acaba?
Tabii tabii deneyebilirsiniz.
Hadi birini deneyelim. Aa, sanırım tam oluyor. Biz bu ayakkabıları alıyoruz. Şimdi sırada günlük ayakkabı var.
Tabii. Yine küçük beye uygun. Hı-hı. Aa, şöyle bir modelim var. Koyu lacivert modelim var. Aa, bir de böyle açık mavi kanatlı ve koyu mavi kanatlı bir modelim var.
Hmm. Ay galiba bunları istedi ve bunlara ben de çok bayıldım. Tamam. Bunları da deneyelim. Tam oldu. Son olarak terliğimiz kaldı.
Tabii hemen vereyim. Aa, terlik modelimden sadece bu var. Bunu göndermişler. İsterseniz bir deneyin.
Hmm, çok rahat ve güzele benziyor ve rengi de çok tatlı.
Aynı zamanda sandalet olarak da kullanılabiliyor şu arkasındaki bant sayesinde.
Hmm, süper.
İsterseniz bunun üstündeki bu küçük e, tokacıkları da çıkartıp eh, tekrar takabiliyorsunuz.
Ay süper, bayıldık bayıldık. O zaman süper. Biz aradıklarımızı bulduk. Yağmur çizmesi, günlük spor ayakkabı ve terlik.
Bunları bir poşete koyabiliriz.
Ee, ayakkabıları bence poşete koymak pek doğru değil. Onun için diğer ayakkabılarla gelen şu kutunun içine koyacağım. Bence ayakkabılarınızı her giydikten sonra tekrar kendi kutusunun içinde muhafaza etmeniz ayakkabılarınızın ömrünü uzatacaktır.
Aa, çok doğru dedin.
Hı, tabanları birbirine değsin ki diğer ayakkabıları da kirletmesin ya da kendi çiftini. Güzelce kapağını da kapattım. Tamamdır.
Teşekkür ederiz. Ee, yalnız birini şimdi giysek?
Aa, doğru. <laughs> Bebeğin ayağında ayakkabı yok çünkü.
Evet.
Hangisini giymek istersiniz? Havada yağmur yok.
Hmm, o zaman rahatça spor ayakkabı giyebilir bence.
Güle güle kullanın. İyi günlerde giyin efendim.
Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. İyi günler.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Sizi de mağazama beklerim. Hoşçakalın.